Polisiye tedbirleri de olmuyor Savaş Bey. Polis yakalıyor. Bakın ilginç bir şey söyleyeceğim size.
Evet. Uyuşturucu satıcısını yakalıyorlar.
Yakaladı. Şimdi siz ya da biri, yakalanan birisi diyor ki efendim ben içiciyim diyor.
Hı hı.
Hakim diyor salın gitsin diyor.
Yasada belirli oranlar var çünkü.
Evet, salın gitsin diyor. Ondan sonra tartı yakalanıyor. Evde tartı. Uyuşturucuyu tartacak hassas terazi.
Hı hı.
Polis yakalıyor. Polis çalışıyor. Tamam, sıkıntı yok. Hakikaten çalışıyor polislerimiz. Ama adliyeye gittiklerinde salınıyorlar.
Neden? Yani kanunda bir yetersizlik mi var?
Evet var. Şimdi İl Emniyet Müdürlerine sorun. Polislerimize sorun. Ellerine sağlık, çalışıyorlar. Ama bir şey söyleyeyim. Polis yılda beş kere operasyon yapıyorsa o beş operasyonun yüzde sekseninden fazlası kişi olarak daha önce yakalanıp salınan kişiler. Yani bunlar satıyor yani belli.